Soğuk sularım var. Soğuk su, soğuk su.
Kardeşim kolay gelsin. Bir tane soğuk su verir misin?
Tabii ki de abla. Buyur. Afiyet olsun.
Eyvallah kardeşim.
Abi merhaba. Soğuk su alır mısın?
Yok kardeşim, istemiyorum.
Ama abi sularım çok soğuk. Bir tane al bari.
Ya kardeşim sen laftan anlamıyor musun ya?
<laughs>
Beyefendi ne yapıyorsunuz siz çocuğa?
Ne yapacağım bacım? Haddini bildiriyorum.
Çocuk size ne yaptı da siz ona vuruyorsunuz?
Abla tartışmanıza gerek yok. Sadece bu suları satarak anneme bayramda çiçek almak istemiştim.
Bak gördün mü, çocuğun kötü bir niyeti yok. Annesine çiçek almaya uğraşıyor.
Ne? Bilmiyordum kardeşim. Çok özür dilerim.
Önemli değil abi. Sıkıntı yok. Anne bugün geç kaldım. Bak bayramda sattığım sularla sana çiçek aldım. Anne bu bayram da sensiz geçiyor. Bayram mübarek olsun. Mekan cennet olsun.
Yok kardeşim, istemiyorum. Ya kardeşim sen laftan anlamıyor musun ya? Ne? Bilmiyordum kardeşim. Çok özür dilerim.